Arttırılmış gerçeklikle beraber SolidWorks'e çizdiğiniz ürünlerinizi hemen web sitenize yerleştirip müşterilerinizin birebir deneyimlemesini sağlayabilirsiniz. Ve bunun için sadece SolidWorks Visualize'a ihtiyacınız var. SolidWorks çizimlerinizi Visualize'a aktardıktan sonra basit birkaç işlemle beraber bu şekilde web sitenize yerleştirebilecek çıktılar almanız mümkün. Bunun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Size eğitim videolarını ileteceğiz. Görselleştirme teknolojileri yenilikleri için bizi takip etmeye devam edin.